120 konteyner ev ve tüm ihtiyaçların karşılanabileceği sosyal donatı alanları. Yakutiye Belediyesi depremin yıktığı Hatay'da yeni bir yaşam alanı kurdu. Yakutiye Konteyener Ev Mahallesi'nde bir de iftar yemeği verildi. Programa bölgede görev yapan Erzurum Valisi Okay Memiş de katıldı.
Burada yaklaşık 2000 kişiyiz şu anda. Sadece Erzurum'dan gelen personel olarak söylüyorum. Bütün deprem bölgesinde ilk arama kurtarma ekiplerinin birisi Erzurum ekibiydi ve toplamda 562 kişiyi enkazdan sağ kurtardı bizim ekiplerimiz. Ama hayatını kaybeden çok insanımız da oldu. Allah hepsine rahmet eylesin.
Mahallenin mimarı Yakutiye Belediye Başkanı Doktor Mahmut Uçar da konteyner evlerin özelliklerinden bahsetti.
Her bir konteyner evin içerisinde tuvalet, banyo, şofben, mutfak tezgahı, mutfak gereçleri, ranza, yatak takımı, kanepe, televizyon, buzdolabı gibi ev aletleri ve gereçleri bulunmaktadır.
Konuşmaların ardından Hataylılar kalıcı konutları yapılıncaya kadar kurulan konteyner evlerinde ilk iftarlarını yaptı.